Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda çok popüler olan Gigi Hadid makarnası yapacağız arkadaşlar. Bunun için gereken malzemelerimi sayıyorum. iki yüz elli gram kadar penne makarna kullandım ben arkadaşlar. E, yarım kiloluk paketteydi, beş yüz gramlık. Ben yarısını kullandım. iki diş sarımsak ince ince doğruyoruz. bir yemek kaşığı domates salçası, iki domatesin rendesi, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı pul biber, bir paket krema, yarım su bardağı parmesan peynir, rendelenmiş de olabilir, tozu da olabilir. Miktarını da yine damak tadınıza göre arttırabilirsiniz. bir yemek kaşığı tereyağı, karabiber ve tuz kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle makarnamın suyunu kaynattım. İçerisine tuzumu attım ve şimdi makarnamı haşlanması için suyumun içerisine alıyorum ve on dakika kadar kaynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. on dakika sonra makarnamı alıp süzüp bir kenarda bekleteceğim. Evet, şimdi de en önemlisi sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Sıvı yağımı tavaya alıyorum. Öncelikle ince ince doğramış olduğum sarımsağımı ilave edeceğim arkadaşlar ve hafifçe yumuşayana kadar sarımsağımı kavuracağım. Sonrasında domates salçamı ve domates sosumu ekleyip yine kavuracağım. Bu arada arkadaşlar, normalde bu tarifte vodka da kullanılıyor. Fakat ben kullanmadım. Dilerseniz kullanmak isteyenler için bilgi vermek istiyorum. Tam da bu aşamada domates sosunuz da biraz piştikten sonra bir çay bardağı vodka ekleyebilirsiniz. Sonrasında e, baharatımı, pul biberimi kullanacağım ve kremayı ekleyeceğim. Daha sonra tuz ve karabiberimi ekleyip güzelce özdeşleşene kadar kavuracağım. Sonrasında ocağımın altını kapatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar makarnam haşlandı. Süzdüm. Sonra geri tenceresine alıp tereyağımı aldım içerisine ve karıştırdım. Bu şekilde beklettim. Sosum pişti. Şimdi makarnamı sosumun içerisine koyacağım. Ve sonrasında parmesan peynirimi de ekleyip özdeşleşene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi parmesan peynirini damak tadınıza göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Sosumu ve makarnamı güzelce karıştırdım. Şimdi parmesan peyniri ekleyeceğim ve yine özdeşleşene kadar karıştıracağım. Sonrasında da servis tabağıma alıp süsleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bunu damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makarnam harika bir şekilde pişti. Sosuyla özdeşti. Şimdi gelelim süsleme aşamasına. Yine biraz parmesan peyniri ve biraz da maydanoz döküp süslüyorum. Gerçekten şahane bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.